Girişimcinin amacı bir sorun çözmek mi olmalı yoksa servet yaratmak mı olmalı?
Biraz bizim ekosisteme dışarıdan bakanlar ya bunlar iki tık tık yaptı bu kadar milyon dolar kazandı gibi görüşler olabiliyor ya.
Sizce startuplarda pivot kaçınılmaz bir şey mi?
Kararlılık bazen neye dönüyor? İnatçılığa ya da zaten ben biliyorumculuğa dönüyor. Yani öyle bir şey yapacağım ki sıra dışı. Zaten hazır hemen satar o, kuyruk olur.
Bütün teknoloji girişimleri startup mıdır?
Rozeti var, rozeti yok. Teknopark'ta faaliyet gösteriyor. Teknopark'ta faaliyet göstermiyor. Hakemlere yollayalım. Hakemler kimler? Çoğu teknik insanlar.
Ekonomik açıdan baktığımızda sizin öngörüleriniz nelerdir?
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bir kere umut kazanır ama ayakları yere basan umut.
Arkadaşlar merhabalar. Programımızın bu bölümünde ekosistemde hepinizin çok iyi tanıdığı, programımızın da bir dostu olan değerli girişimcilik mentoru Ufuk Zico Batum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Gayet iyiyim, teşekkür ederim. Ekosistemi dolaştıkça, iyi haberler aldıkça veya alamadıkça bizim de böyle barometre gibi durumumuz iniyor çıkıyor.
Ufuk Bey, şehir dışından geldiniz Ankara'ya yine. Nasıl buldunuz Ankara'yı? Değişen bir şey var mı?
Ankara benim için biraz tabii trafiği her daim artan, nüfusu artmış. Herhalde deprem sonrası başka sebepler olabilir. Ama Ankara'da böyle bir dışarıda gördüğümüz yurt dışında veya İstanbul'da yakaladığımız o dinamizmi tam göremiyorum. Önemli üniversiteler, teknoparklar var. Bunlar çok önemli işler. Ama o 24 saat çalışan kafa henüz belki yok gibi.
Ufuk Bey, sizce girişimcinin amacı bir sorun çözmek mi olmalı yoksa servet yaratmak mı olmalı?
Yani tabii bunlar ister istemez ve belki birkaç husus daha birbiriyle çok ilişkili. Ama şunu kabul edelim ki girişmek, şirket kurmak, startup riskini almak, ekibi ikna etmek oradaki en temel çıktı veya havuç diyelim biz buna, değer üretmek. Değer nedir dersek şüphesiz karlılık. Eğer inovatif bir iş yapıyorsak karlılığın daha yüksek olmasını da bekleriz. Ve tabii ki bazen de işlerin fıtratları gereği karlılık hızlı olmayabiliyor. Hatta ciro hızlı olmayabiliyor. Deep tech bir şey yapıyorsun. Sonuçta o zaman değer nerede? Şirket değeri, market value dediğimiz. Ha bunları peki nasıl yapacaksın? O kadar kolay olsaydı herkes yapardı. İşte kolay olmamasının belki bir sebebi yetenek, ekip, kurucu, onun gözlem kabiliyeti, network'ü, çok paydaşla sanayinin içerisinde kullanıcılardaki ihtiyaçları anlayabilmesi. Yani bir problemi yakalamak, çözmek o süreci anlatıyor. Ama niye yaparız biz bunu? Zaman zaman apartmanımızda, evde de bir sorunu çözüyoruz. Ama o tatmini almıyoruz. Eğer o tatminin ölçüsü nedir? Büyük bir değer ortaya çıkartmak. Değer de günümüzün dünyasında eğer bir sosyal girişim değilse, çünkü sosyal girişimlerde de ya ben hakikaten engellilere yönelik çok önemli bir şey yap veya ben haksız bir akış vardı, onu daha adil bir düzene getirdim kamu açısından bakarsak. Ama eğer sivil dünyada girişimciliği konuşuyorsak, tekno girişimciliği konuşuyorsak sıra dışı işler yapmak ama karşılığında da parasal, ölçülebilir değer üretmek.
Sonuçta ticaret yapıyoruz çünkü.
Ticaret yapıyor tabii ki.
Bunun bir getirisi olması lazım.
Çünkü ticaret yaptığında getirisi de sadece o kuruculara, o şirkete değil ki. Yani ticareti büyüttüğün zaman zaten vergini ödüyorsun. Ticaretini büyüttüğün zaman çalışan sayın artıyor ve nitelikli iş yaratmış olup maaş ödüyorsun.
Çok doğru.
O açıdan hani ekosistemi zenginleştirmiş oluyorsun. Yani bir de böyle biraz bizim ekosisteme dışarıdan bakanlar ya bunlar iki tık tık yaptı bu kadar milyon dolar kazandı gibi görüşler olabiliyor ya. O çok yanlış. Hatta bazen de şöyle görüşler olabiliyor. Mesela Getir gibi bir iki firma zaman zaman inişler çıkışlar, büyük inişler, büyük çıkışlar oluyor ya. Bazen bakıyorum dışarıdan batsın der gibi. Ya batmasın. Hiçbir startup'ımız batmasın.
Hı hı.
Hepsi ekosistemimizin değeri, ülkenin değeri aslında.
Evet, çok doğru. Ben de size bu konuda kesinlikle katılıyorum. Belki siz de bunu duymuşsunuzdur. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya'da uçak ve otomobil üretimi yasaklanıyor ve bu dönemde BMW firması tava üretmeye başlıyor. Bildiğiniz tava üretiyor. Böyle bir pivot girişimleri oluyor aslında ve bu onları hayatta tutuyor uzunca bir süre. Sizce startuplarda pivot kaçınılmaz bir şey mi?
Şimdi o tavaları bulsak kim bilir ne piyasa değeri vardı onda, değil mi? İkinci el, beşinci el, antika değeri vardı.
Evet. Evet.
Pivot kaçınılmaz. Çok daha geleneksel bir iş yapıyorsan da kaçınılmaz. Hele inovatif, teknolojik bir iş yapıyorsak ki biz daha çok ona odaklıyız. Orada defalarca kaçınılmaz. Ama burada püf nokta şu, yani girişimciler, kurucular yani inandığı işlerin peşinde gidiyor. Yani kararlılık iyi bir şey. Kararlılık bazen neye dönüyor? İnatçılığa ya da zaten ben biliyorumculuğa dönüyor. Yani öyle bir şey yapacağım ki sıra dışı zaten hazır hemen satar o, kuyruk olur.
Hı hı. Hı.
Öyle bir kuyruk falan oluşmuyor. Kesinlikle oluşmuyor. İçeriden dışa bakışla dışarıdan içeriye bakış birbirinden çok farklı.
Kesinlikle öyle.
Onun için de mesela gene şeye gelirsek, yani bizim startuplarımız veya dünyadaki startuplar da öyle. Neden hani batar, başarılı olamaz? Önemli sebeplerden bir tanesi hep teknoloji driven dediğimiz.
Hı hı.
Ya ben bu teknolojiyi biliyorum, yaparım, yaptım, yapacağım şimdi. Hatta mükemmel bir ürün yapacağım. Oysa senin mükemmelin müşterinin mükemmeli değil. Kaldı ki mükemmele ihtiyaç da yok. Onun için pivotlama ne kadar erken ve ne kadar küçük küçük pivotlama yaparsan, yani hataların da küçük küçük olmuş olur. Onda maliyeti taşınabilir bir maliyet olur.
Hı hı.
Yani ben pivotlamayı arada bir yapacağım. Önce bir yapayım, sonra pivotlarım. Oradan U dönüşü yapmak çok zor. Bazen imkansız. Çünkü artık tren kaçtı. Başkaları da geldi. Yani rakipsiz bir dünyada yok.
Hı hı.
Onun için de yani böyle müşteriyi dinleyerek sürekli kullanıcının yanında oradan içeriye kendi şirketine bakarak gerçekten onun için neye para verir, neyi sık kullanır, koysam bile kullanmayacağı, nadiren kullanacağı bir şeyde gerek var mı yok mu tartışmasını başta yapmak lazım.
Şu da olabilir mi? Öyle bir pivot ki aynı BMW'de olduğu gibi, yani arabadan döküm tencereye. Burada da tamamen sektör değişimi, o da pivot olabilir mi?
Sektör değişimi de pivot oluyor. Bazen aynı sektörde müşteri segmentleri de pivota dahil olabiliyor.
Hı.
Daha kurumsalların istediğiyle daha mikro işletmeleri kendine hedef alabilirsin. Ya da medikalde oluyor bazen. Mesela şu pivotlar çok ilginç Ben de bir iki defa mentorluk süreçlerinde önermiştim ve fayda aldık.
Hı hı.
Tabii her defasında da aynı şey olmaz.
Hı hı.
Mesela ben bunu diyor ki bu bir tıbbi cihaz.
Hı hı.
Hangi kategoriden bunun sertifikasyonunu alayım? Sertifikasyon demek, zaman demek, para demek. Biz de bazen öyle bir üründü ki o, şimdi detaya girmeyeyim ama hatta iki ayrı startup için geçerliydi. Onu hiç sertifikasyona sokmadan, medikal demeden ama senin nefes açarken sana kolaylaştırıcı bir araç. Dolayısıyla da dağıtım kanalı bile başka yer olabiliyor.
Yani belgelendirme süreçlerinden aslında biraz kaçınmak için ürün pivot oldu aslında.
Evet, bir öneri olarak. Ürün çok pivot oldu. Tamamen o ağır yüklerden bu tarafa doğru evrildi. Maliyetler ve zaman, time to market kısaldı ve böylelikle de aslında hani regülasyonu da bypass etmiş oldun ama yasal kalarak tabii ki. Ama ne oluyor? Etiketine o medikalin sana vereceği güçlü endorsement'ı koyamayabilirsin.
Evet.
Ama zaten ürün o kadar açık ki o ürünü yani kime anlatsak evet ya bunun bir faydası olur diyeceği bir ürün. Dolayısıyla da o senin tıbbi ya da medikal veya oradan gelecek, sertifikadan gelecek güçlü bunu yapar, bunu yapar, bunu yapar demeye ihtiyacın da yok.
Yani ürüne çok aşık olmamak, bunu zaten hep konuşuyoruz ama çok inatçı da olmamak. Hem girişimci hem yatırımcı tarafında belki de o üründeki potansiyele bakmak sanki daha doğru gibi.
Evet. Aslında bunu da tabii biraz başlarda yapmak lazım. Bu ürün hakikaten attığım taş değecek mi meselesi. Çünkü fırsat maliyetini genelde girişimciler düşünmez.
Hı hı.
Nedir fırsat maliyeti? Ya sen zaten donanımlı bir adamsın, heyecanlı, tutkulu bir adamsın. Olmayacak bir işe 2 yıl koymak yerine daha mütevazi, teknolojisi daha mütevazi ama başka bir iş eğer olacaksa buna girmelisin. Hayır hayır, ayıp olur ya ben en yukarıdaki teknoloji. Hayır, teknoloji bir araç bizim için, amaç değil.
Evet. Bu aslında az önceki soruyu da destekleyen bir şey oldu. Sorun çözmek mi, değer üretmek mi? Amacımız aslında belki de her ikisinden biraz da yapmak.
Tabii, şüphesiz.
Ufuk Bey, bildiğiniz üzere Tekno Girişim Rozeti diye bir uygulama var şu an ve ben bir girişimci olarak başvuru ekranlarına girdiğimde gayet net bir şekilde bunun startupları aslında anlamak, startupları kategorize etmek üzere yapıldığını düşünüyorum. Ama bir öte yandan da teknoparklardaki olan bütün girişimler tekno girişim statüsünde sayılıyor. Ben şunu merak ediyorum. Sizce bütün teknoloji girişimleri startup mıdır?
Sen mühendis miydin?
Değil.
Değilsin.
Ben pazarlama kökenliyim.
Ben mühendisim. Pazarlama güzel. Aramızda pazarlamacılara daha çok ihtiyaç var.
Estağfurullah.
Biz biraz ekosistemi, tekno girişim ekosistemini, teknoparkları, teknoloji transfer ofislerini, tekmerleri, adı hep tek zaten.
Hı hı.
Fazla mühendislik odaklı bakarak, düşünerek kurduk. Bu da bir bakıştır, bu da bir yapıdır. Ama bu tabii dezavantajları da yok değil. Yani elimizde çekiç, her şeyi çivi görmek istiyoruz.
Hı hı.
Burada şuna gelmek istiyorum. Yani biz mühendislerin hani birleri sıfırları var. Bir işin denklemleri var ve o denklemler asırlar boyunca değişmediği için termodinamik yasaları falan. Biraz öyle bir ruhla bakıyoruz.
Hı hı.
Ya sen rozetin var mı yok mu? Ya bizim işimizde, ya şimdi iş dünyasını genel kurumsalı da koy buna, KOBİ'leri buna koy. Hizmet sektörü var. Bir de bunun üstüne Türkiye'nin son 20-25 yılda keşfettiği, daha da güçlendirmeye çalıştığı tekno girişimcilik ekosistemini koy. Burada birler sıfırlar çalışmıyor. Yani ben onu 6000'den fazla startup'a mentorluk yapmış, bizzat mentorluk yapmış birisi olarak söyleyebilirim ki on binlerce saat mentorluk. Bir buraya önerdiğim 3 hafta sonra çok benzer bir iş var. Ona önerdiğimde sakil kalıyor, olmuyor, yakışmıyor. Onun için bu o kadar terzi usulü bir iş ki.
Hı hı.
Buralara biz böyle kategorik bakarsak rozeti var, rozeti yok. Teknopark'ta faaliyet gösteriyor, Teknopark'ta faaliyet göstermiyor. Hakemlere yollayalım. Hakemler kimler? Çoğu teknik insanlar. Hatta TÜBİTAK 1812, 1507, diğerleri, diğerleri. Orada da hep hoca hoca akademisyen. Bütün saygımla beraber onlar da emek koyuyorlar. Ama şunu demek istiyorum, yani var mı yok mu? Checklist değil. Bizim dünyamız checklistler dünyası değil. Havayı koklayabilme, anlayabilme, gözündeki ışığa bakabilme, ekibin içindeki harmoni var mı yok mu?
Hı hı.
O iyi bir organizasyon haline gelmiş mi? Girişimcilik çok iyi organize olabilmek işi aslında.
Hı hı.
Biz bunlardan arındırıp eğer rozet mozete götürürsek sertifikaya, mesela melek yatırımcılığı da öyle.
Hı hı.
Bir hazineden bir indirim, bir vergi indirimi alabilmek için akredite olanlar var.
Hı hı.
Ama akredite olanlar mı çok yatırım yaptı? Hiç. Ben melek yatırımcıyım. Bakayım, dinleyeyim seni.
Hı hı.
Ortak bir şeyimiz var mı? Yapabilir miyim?
Hı hı.
Diyenler mi daha çok yaptı? İkincisi daha çok yatırım yaptı.
Evet.
Yani onun için bizim işimiz evrak, başvuru, prosedür, bürokrasi, rozet olmadığını, sertifika olmadığını yani ifade etmek istiyorum. Zaman zaman onlar olabilir ama teknoparklar bir mesela uzaydan böyle bir şeyini tarif ettiğin alanda emsale göre inşa edilen metrekare. Peki 10 metre bu tarafa gelince, bahçenin bu tarafına gelince orada bir şirket var. O yeterince nitelikli değil mi? Zaten Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na yazmış olduğumuz, onların talebi üzerine yazmış olduğumuz bir tekno girişimcilik strateji ve eylem planı vardı. Orada da artık bütün satı, bütün Türkiye teknopark olmalı.
Evet.
Zihinsel olarak, kültür olarak.
Hı hı.
Yani onun öyle tanımlanması, dosya hazırlanması, gitmesi, orada kullanabilirsin ama şurada kullanamazsın. Belki uğraşmadı, kamu desteği almak istemedi. Yani buna niye rozet veremiyoruz veya sertifika veremiyoruz veya akredite edemiyoruz? Bence onlardan, o şablonlardan çıkmak lazım. Dünyada zaten başarılı ekosistemler böyle şablonlarla bakmıyor. Bir inovasyon haftası 2 yıldır benim de küratör olarak katkı verdiğim etkinliklere dönüştü.
Hı hı.
Orada mesela Enes geldi Amerika'dan. İyi bir girişimci ve panelde, benim yönettiğim panelde de şapkasıyla oturdu. Sonradan bana, hocam hiç size yakışmadı o. Yani benim ağırlığıma yakışmamış o, orada birisinin şapkası. Ya dedim şapkası için çağırmadık ki onu. <laughs> Ne yaptın Enes? Onu anlat. Sen Amerika'dasın ve Amerika'dan nasıl görüyorsun? Çok da güzel deneyim paylaşımı oldu.
Hı hı.
O açıdan kılık, kıyafet. Eskiden olsa biz değil mi kravat takardık?
Evet.
Onları attık. Yani pandemi bize öğretti ama biz pandemiden önce öğrenmeliydik.
Hı hı. Hı hı.
Mesela remote çalışma tartışma konusu.
Hı hı.
Arada bir uzatılıyor.
Evet. Evet.
Ya bunları uzatmaya etmeye bence gerek yok. Polisiye sistemlere, böyle çok mali takiplere, ya burada ne kaçabilir ki?
Hı hı.
Üretilen değer, biz 7 tane daha unicorn çıkartsak, 7 artı 7 olsun. Onun getirdiği ekosistem, Peak Games'i düşünelim.
Hı hı. Hı hı.
Oradan kaç tane spin-off şirket çıktı?
Evet.
100'e yakın. Yarısı başarılı, yarısı değil ama bunlar öğrenen süreçler, bunlar öğrenen organizasyonlar. Orada başarılı değil, beşincisinde başarılı. O oyunculukta başarılı değil, gidiyor fintech'e evriliyor.
Hı.
Orada başarılı. Yani bırakalım açık inovasyon konuşsun. Network içerisinde o ekosistem dinamikleri, yaratıcı çarpışmalar daha fazla olsun. Yani şablonlara şablonlara indirmeyelim.
Biraz daha serbest bırakılması gerektiğini düşünüyorum.
Serbeste çok inanıyorum ben.
Ben de kesinlikle öyle düşünüyorum ki öyle olacak ki gelişsin yani fikir.
Hani en başta Ankara dedik ya. Ankara'ya gelince o işte şablonlar beni sarıyor biraz. Yani bürokrasi hissediyorum. Yani bir yerde gidip bir iş yapmıyorum ama hissediyorum onu yani görüyorum. Ama kendini koruma gayreti olabilir. Kamu öyledir.
Hı.
Dünyada da kamu öyledir.
Hı hı.
Ama biz de işte bu konuşmalarla, sen çok kıymetli bir iş yapıyorsun.
Çok sağ olun.
Bu programları, ekosistemi konuşturuyorsun. Yani biz de belki birileri dinler, izler. Biz illa söyledik diye doğru da değil. Başkası da başka bir şey söyler. Fikirler çarpışır iyi anlamda. Daha güzeli çıkar.
Konuşmadan gelişemeyiz.
Evet.
Tartışmadan da gelişemeyiz. Biliyorsunuz yeni yıla girdik. 2026'dayız. Bu yılda şüpheci yaklaşanlar var, korkuyla yaklaşanlar var, umutla bakanlar var. Ekonomik açıdan baktığımızda sizin öngörüleriniz nelerdir?
Beni tanıyanlar tanıyor bu konuda. Biraz umutlu konuşanlardanım. Ama çoğu zaman da burada mütevazi olmayayım. Çok da yanıldığımı söyleyemem. Zaman beni biraz haklı çıkarttı. Haklı çıkartmaksa iyi bir şey oldu. Çünkü ben umutlu olunca herkesin, paydaşların lehine gelişmeler olmuş oldu. Benim haklı çıkmam çok önemli değil. Yani biz yoksa 24, 23'ün sonundan itibaren 24'te de batıyordu ülke, 25'te de batıyordu, mahvolmuştuk.
Hı hı. Hı
Hele 26 eyvah en kötü, nasıl bitireceğiz?
hı.
Ocağı bitirmek üzereyiz, battık mı? Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bir kere umut kazanır ama ayakları yere basan umut. Bunu senin programların çok kıymetli, gençler izliyor, girişimciler izliyor, liseliler, üniversiteliler izliyor.
Hı hı. Hı
Onlara da bu bir mesaj olarak gitsin. Problem yok mu? Problem çok.
hı.
Dünyada da var, politikada da var, dünya uluslararası ilişkilerde kurumlar kalmamış.
Hı hı.
Düşünebiliyor musun? Öyle bir yani savaş ortamı, işte yukarıda kuzeyde var, güneyde var, İran'ın meselesi var, Amerika İran'ı vurmak istiyor. Bunlarda çok yapabileceğimiz bir şey yok. Keşke olmasaydı.
Hı hı.
Biz barışı savunan, barışı isteyen insanlarız. Ama geçenlerde yani bu bir 3-5 gün önce IMF Türkiye'nin 2025 büyüme oranını düzeltti yukarı yön. Ya kardeşim biz söylüyorduk, baksaydın bize.
Hı hı.
Türkiye heyecanlı bir toplum. Ben buna bayılıyorum.
Hı.
Ve hatta Türkiye bununla birçok ülkeden ayrışıyor. Yani KOBİ'si, işletmesi, yaz aylarında adam Minibüsünü çekiyor oraya, kamyonetini doldurmuş karpuzla 24 saat hizmet verebiliyor. Işıldak koyuyor gece. Bu azmi sen nerede bulabilirsin? Bu azim ne Venezuela'da var, ne Küba'da var, ne Amerika Birleşik Devletleri'nde var, ne Kanada'da var, ne Almanya'da var. Şimdi bu azim ahilikten gelir. Bu azim Türk insanının böyle üretken, heyecanlı, tutkulu olmasından gelir.
Hı hı.
Ha, buna bir katma değer sorunu var tabii. Markalaşma, katma değer sorunu var.
Hı hı.
Yapıyoruz ama hizmetlerimizin karşılığı tam olması gerektiği seviyede olmuyor. Startup da öyle. Fiyatlar sıkışıyor.
Hı hı.
Çünkü herkes her işe girmiş mesela. Ya biraz daha odaklansak ve derinleşsek öyle bir gidişat olabilir. Ben şunu söylemek istiyorum. Türkiye'nin 2026'da da ekonomik göstergeleri ben %4'ler mertebesinde büyümesini öngörüyorum.
Hı.
Belki daha yukarıda yönlü olabilir. Bir taraftan seçime gidiyor, yani yaklaşıyor olmamızın bir yerde düzeltmesi lazım.
Evet.
Enflasyonda zamana yayılı bir düzelme görülüyor. Hani 60-70'lerden nerelere geldi? 30'lara geldi, 20'lere inecek. Zaten Türkiye'nin 10-15 arası, %10-15 arası enflasyon olmak zorunda.
Hı hı.
Neden? İşte o tutkulu, heyecanlı, mobil toplumdan dolayı. İsviçre gibi %1,2, 1,8 olamayız yani. Lüksemburg değiliz biz, Belçika değiliz. O açıdan büyümenin olduğu yerde evet değer artışı var. Şirketler hem ekosistem tarafımızda girişimcilik hem büyük şirketler tarafında dünyaya açılmak en önemli strateji. Yani startuplar artık küçük pazarları hedeflemesin. Born Global dediğimiz pazarlara gitsinler. Bir de gene İstanbul Sanayi Odası ve Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark ile onların yaptığı bir projeye geçenlerde bir çalıştaydı da ben moderasyonunu yaptım. Şimdi onu bir rapora dönüştürüyoruz. O da şu: büyük şirketlerle startuplar arzu ettiğimiz seviyede çalışamıyor.
Hı.
Acaba nasıl burada bu iki yapıyı, çünkü birisinin kaynağı var, hazır müşterisi var, öbürünün de dinamizmi var, hızı var, devinimi var ve teknoloji tarafında büyük yapılardan daha verimli kaynak kullanabiliyor. Bu 2 kere 2 4.
Evet.
Şimdi bir de bunu ekosistemimiz açısından tamamlayabilirsek hem girişimcilik ekosistemini uçururuz hem de halen ciroları ortalarda gezen ISO 500 firmasına baktığımızda geçen baktım, yanlış hatırlamıyorsam 50. firmadan sonra milyar doların altında.
Hı hı.
Yani cirosu Türkiye'de milyar dolar ve üstü olan, ama bunlar 30, 50, 70, 80, 90 yıllık şirketler. Yani startupları konuşmuyoruz.
Evet.
50 şirket olur mu ya?
Doğru söylüyorsun.
ISO 500'ün her biri, yani 499. ve sonra 500. sırada olanın cirosunun birkaç milyar dolar olması lazım.
Doğru.
Neyi olmuyor? Birçok sebep olabilir ama bir de inovasyonu hep içinde arıyorlar. Rekabetçiliği hep içinde arıyorlar. Gelsinler startuplarla arasınlar. Hakikaten iki taraf için büyük bir buluşma olur.
Ben şuna %100 katılıyorum. Bu ülkenin geleceğinin ben startuplarda olduğuna inanıyorum. Startuplar çünkü hızlı hareket edebiliyor, inovatif yapıları var ve hızlı ölçeklenip büyüyebiliyorlar. Globale hızlı açılabiliyorlar, hızlı hareket edebiliyorlar. Yapısı gereği exit hedefiyle ilerliyorlar. Ben o yüzden ülkenin gerçekten değerinin startuplarda olacağına inanıyorum ki buna örnek ülkelerde var.
Tabii, tabii, tabii var.
Arkadaşlar, bugün konuğum yeniden Ufuk Zico Batum'du. Kendisine programımıza geldiği için ve bizimle çok değerli görüşlerini paylaştığı için teşekkür ediyorum.
Çok keyif aldım. İnşallah onlarca, yüzlerce program gene aksın. Sonra yine geleyim.
Çok sağ olun. Her zaman burada konuk olarak yeriniz var. Arkadaşlar, sizlere de izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün yine Orion Tekmer'deydik. Orion Tekmer'de teşekkür ediyoruz. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.